Kur'an-ı Kerim'de bize bildirilen emirlerden birisi vesebbih bihamdi rabbik. Hamd ile Rabbine tesbihte bulun. Yani burada hem Subhanallah hem de Elhamdülillah. Biri tesbih, diğeri hamd. Bu ikisinin değerlendirmesi, bununla alakalı bir bölüm okuyacağız. İ'lem, bil ki enne Subhanallah ve elhamdülillah, Subhanallah ve elhamdülillah yetadammenani et-tavsife bi sıfatillah el celal bil evvel vel cemal bil thani. Allah'ın sıfatlarını tavsif, Subhanallah ile celal, ikincisi elhamdülillah ile de cemal. Bu şekilde Allah'ı tavsif etmeyi tazammun ediyor. Fe subhanallah yenzuru ila budil abd vel mümkin anillahil vacibil vücud el aliyyil azim. Subhanallah kulun ve imkan dairesindeki mevcudatın vacibil vücut ve aliyyül azim olan Allah'tan uzak olmalarına bakar. Yani Allah kuldan ve mümkünattan uzaktır. Bu uzaklık cihetiyle Subhanallah diyoruz. Velhamdülillah, elhamdülillah ise yanzuru ila gurbillahi, Allah'ın yakınlığına bakar. Peki Allah'ın yakınlığı ne ile? Bir rahmeti ve lütfi ilel abd ve mahlukatihi. Bu da Allah'ın lütuf ve rahmetiyle hem insana hem de diğer mahlukatına yakın olmasına bakar. Demek ki Allah'ın uzak olması, vacibül vücut olma cihetiyle mümkünden uzak olması, bu cihetle Subhanallah diyoruz. Ve Allah rahmetiyle, lütfuyla bize yakın, mahlukata yakın. O cihetten de elhamdülillah diyoruz. Fekema enne şemse garibetun minke, nasıl ki güneş sana yakındır. Tusilu harareteha ve diyâha ileyke, hararetini, ziyasını sana ulaştırır. Ve tetasarrafu fike bi izni halikiha, Halık'ının izniyle sende tasarrufta bulunur. Ellezî sayyaraha mir'aten li cilveti ismihin nur. Ve Allah onu Nur isminin bir cilvesi kılmıştır. Yani güneşte Nur ismi tecelli etmektedir. İşte Nur isminin tecellisine mazhar olan güneş sana yakındır. Hararetiyle, ziyasıyla sende Halık'ının izniyle tasarrufta bulunur. Ve zarfen li, an, li ni'amihi, ve Allah onu bir zarf kılmıştır nimetlerine. Elleti hiye el hararetu ve diya, yani sıcaklık ve ziya ve ışık nimetlerine güneşi bir zarf kılmıştır. Ma enneke ba'idun anha, ama sen güneşten uzaksın.
La yasulu yedüke ileyha, elin güneşe ulaşmaz. Ve ente bin nisbeti ileyha gabilun, fakat sen güneşe nispetle sadece alıcı durumdasın. Güneşten geleni kabul edersin. La fail ve la müessir. Fail değilsin, müessir değilsin. Kezalike ve lillahil mesellü ala. Temsilde hata olmasın. Aynen bunun gibi. İnna Allaha celle celaluhu garibun minna. Allah celle celaluhu bize yakındır. Fenahmeduhu. Ona hamd ederiz. Ve nahnu ba'iduna anhu. Biz ise ondan uzağız. Fenusebbihuhu. Bu cihetten de ona tesbih ederiz. Yani bize yakın, nimetleriyle yakın. Bunu hissedip elhamdülillah deriz. Ama biz ondan uzağız. Bu cihetten de ona tesbih ederiz. Güneş örneğini verdi. Güneş ziyasıyla, hararetiyle bize bizden yakın ama biz ondan uzağız. Temsilde hata olmasın. Allah da rahmetiyle bize yakın. Bu cihetle hamd ediyoruz. Ama biz ondan çok uzağız. O Halik, biz mahlukuz. Bu cihetten de tesbih ediyoruz. Fahmethu ve ente tanzur ila kurbihi bi rahmetihi. Allah'ın rahmetiyle yakınlığına nazar ettiğinde Allah'a hamd et. Ve sebbihu ve ente tanzur ila budike bi imkanike. Mümkün bir varlık olman cihetiyle Allah'tan uzaksın. Bu cihetle baktığında Allah'a tesbih et. Ve la tahlut beynel makameyn. İki makam arasını karıştırma. Ve la temzeç beynen nazareyn. İki nazarı birbirine mezcetme. Li alla yeteşevveşe aleykel hak vel istikame. Ta ki hak ve istikamet bunları birbirine karıştırma. Lakin yumkinu leke bi şartı ademil iltibas vel mezc. Yani iltibas etmemek ve mezcetmemek şartıyla şu mümkündür. Şunu yapabilirsin. En tanzura ilal gurb fi cihetil bu'd. Yani uzaklık cihetinde yakınlığa nazar edersin. Ve ila veçil bu'd fi cihetil kurb. Yakınlık ciheti içinde de onun uzaklığına nazar edersin. Bunu iltibas etmemek, mezcetmemek şartıyla yapabilirsin. Ve ilel veçheyni ma'a, iki veçhe beraber bakabilirsin. Fetagul, o zaman da dersin ki Subhanallah ve bihamdihi. Yani ona hamd ile beraber Subhanallah. Yani o yakınlığıyla beraber uzak ama uzaklığıyla beraber de yakın. Bu ikisini mezcedebildiğinde, beraber düşünebildiğinde diyelim. O zaman Subhanallah ve bihamdihi diyebilirsin. İşte fesebbih bihamdi rabbik demek bu manayı bize anlatıyor.